Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler, sevgili terazi burçlarımız, sizler için yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Güneş, yükselen Ay burcu, Mars burcu ve ıı, Venüs burcunuzu seyredebilirsiniz. Diyecekler ki şimdi hangisini <laughs> seyredelim? Arkadaşlar genel enerjinizi, durumunuzu merak ediyorsanız genel e, olarak Güneş burcunuzu seyredin. E, partnerlik, aşk, gönül işleri için kadınlar ve Venüs burcunuzu seyredin. Erkekler iş, uğraşınız nedirse Mars'ınızı seyredin. E, kırk yaş üzeri arkadaşlarımız siz e, Güneşinizi ve Ay burcunuzu seyredebilirsiniz. Tabii genel durum için e, yine de söylüyorum, Güneş ve yükselen. Peki terazi burcu arkadaşlarımız, teraziler. yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki Terazi burcu. Baylar, bayanlar, teraziler. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Durum karşısında siz. Durumla ilgili düşünceleriniz. Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. Etki yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki Terazi burcu etki. Merkez enerji gündeme, size, düşüncelerinize, gidişata, sonuç. Aşk, meşk, gönül işleri, yolculuk, çocuklarla ilgili durum, emosyonel ruh hali stresli biraz olabilir ya da biraz e, bizi m, gerebilir. Bu yolculuk, bu gönül işleri, bu çocuklarla ilgili durum her nedirse burada kupa şövalyesi güzel bir enerjidir ama biraz heyecanlı bir durum var. Belki de yeni aşık oldunuz, belki de bir yolculuğunuz var, e, belki de ilişkinizde bir iniş çıkışlı durum var. Orada bir heyecanlı bir enerji var ve mektup geliyor size, haber geliyor. Ee, güzel haberdir. Üzerinde görüyorsunuz kırmızı mühür var. Yani haber nedirse resmi yerlerden de olabilir, yolculukla ilgili de olabilir ya da birilerinin gönül işleriyle ilgili, bir çiftin gönül işleriyle ilgili, bir yolculuğuyla ilgili sizin elinize bir haber, bir mektup geçiyor. Peki bakalım gündeminizde ne var? Değnek kralı güzel enerjidir, etkidir değnek kralı.
E, bu insanın etkisi var gündeme. Aslan, Koç, Yay, hareketli, aktif, kendinden emin bir insandır. Genç bir insan değil bu, otuz yaşların üzerinde birisidir. Abinizdir, kardeşinizdir, ortağınızdır. Erkekler sizin kendi enerjinizdir veya kimse gündemde böyle bir insanın Koç, Aslan, Yay ya da çalışkan, hareketli, kendinden emin, e, olgun bir insan var. Ne istediğini bilir, dürüst insandır, çalışkan insandır. E, yani sahtekar, yalancı, e, dolandırıcı bir insan değil. Değnek kralları her zaman işinde gücünde e, güvenilir insanlardır. Ama ilişkiye baktığımızda biraz böyle flörtü seven erkekler de olabilir. Erkekler bu sizin kendi enerjinizde olabilir veya başka bir erkek de var e, gündeminizi etkileyen. Kadınlar sizler için de az önce saydığım enerjilerle ilgili böyle bir erkek var. Peki hmm, burada ne var merkez enerjide? Şimdi ani beklenmedik bir durum, olay var. Bekliyoruz, takipteyiz ve burada bir e, yine de kupa, kupa prensi. Şimdi burada şövalyeydi, burada e, prens oldu. Ya çocuklarla ilgili durumdur, yine de bir takip durumu var, ya gönül işleri ya da bir tekliftir bu. Bekliyorduk, bir şeyi, bir durumu takibe almış durumdaydık ve buradan bize bir teklif geliyor. Ee, güzel enerjidir aslında. Ee, bu bekleyişten sonra, bu pauzadan, duraklamadan sonra bir teklifle karşılaşıyoruz. Peki bununla e, ilgili düşüncelerinize önce bakalım. Düşüncelerinizde ne olacak? Ee, siz e, sizden uzak yoldan birisinin gelişini bekliyor olabilirsiniz. Ya da sizin bir yolculuğunuz olabilir ya da bir hız kazanmaktır bu. Ya da çevrenizde bir artist, bir arkadaş var, göz boyuyor. Millete, ortama oynuyor. İşte benim her şeyim yolundadır, şöyledir, böyledir, onu da yaparım, bunu da yaparım. E, herkesin işini ben yapıyorum, hallediyorum. Belki burada e, birisi sizi birisiyle tanıştırabilir, bir başka birisiyle tanıştırabilir. Oradan size teklif gelebilir ama bu insan e, pek de e, güvenilir bir insan değil. Sakladığı bir takım durumlar var ve burada da asılı adam geldi zaten, elim kolum bağlı, fedakarlık durumu var burada, işin içinden çıkamıyorum. E, şimdi size bakalım, toplay- toparlayacağız, tekrar geleceğiz. Siz, sizin durumunuz iyi teraziler. Oh, çok güzel. Bayanlarımız bu sizsiniz. Şimdi burada e, iki tane bayan görüyoruz. Durum karşısında siz. E, ikizler, terazi, kova. Ne? Aslan, koç, yay. Böyle bir kadın olabilir gündemde. Sizi etkileyen. Şimdi arkadaşlar Burada çok kendinden emin, bolluk, rahatlık, bereket içerisinde bir bayan görüyoruz. Bu bayan sizin eşiniz olabilir erkekler, kardeşiniz olur, ablanız olur, ortağınız olur. Bu insanlar ikisi birbirine akraba insanlar olabilir. Yani değnek kraliçesiyle değnek kralı veya çift insanlar olabilir. Hmm. Kadınlarınız bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Siz böyle rahat, pozitif, eliniz dolu sepet, yani hmm, güzelliğine bakın. Bu kadının giyimine, kuşamına, duruşuna, rahatlığına, bolluğuna bakın. El açık, bonkör insandır, yardımsever insandır. Girdiği her ortamda, mekanda dikkat çeken bir insandır. Böyle bir kadının etkisi var buraya ve burada bir baskı, kontrol ya da istediğini istediği insana yaptırmak ya da durumu kontrol altında tutma çabası olabilir. Şimdi e, bu kadının bu e, sepetinden faydalanmak için teraziler, siz isteksizce birinin kontrolü altına girebilirsiniz. Kadın da olsanız erkek de olsanız bir durumun kontrolü altında, gücü altında kendinizi, baskısı altında kendinizi hissedebilirsiniz. Onun için düşüncelerinizde e, bu elim kolum bağlı fedakarlık durumu var. Yani topluma oynuyorsunuz gibi, ortama oynuyorsunuz gibi her şey güzelmiş, iyiymiş ama aslında siz burada baskı, kontrol altında hissediyorsunuz kendinizi. Erkekler için geçerlidir bu. Kadınlar siz, siz istediğinizi alıyorsunuz. Çok güçlüsünüz, çok e, kendinizden eminsiniz. İnsanları da, durumu da, herkesi, her şeyi, her durumu böyle istediğiniz şekilde kontrol altında tutabilirsiniz. Bazılarınızda güç devlet kurumlarıdır. Yani siz e, her türlü rahatsınız, hazırsınız. Belki bir yolculuğunuz var, bir yere gitmeniz lazım. Aklınızda bu yolculuk var ama eliniz kolunuz bağlı. Niye? Bir güçle karşılaşıyorsunuz. Örneğin mesela hazırlandınız, bir yere gideceksiniz, bilet aldınız ama bir aksilik çıktı, gidemediniz. Niye? Evraklar zamanında yetişmedi veya devlet kurumlarından size belirli bir e, itirazlar geldi ya da bir güçle, bir baskıyla karşılaştınız ya da bu erkeğin baskısı var üzerinizde, olmaz diyor, gidemezsin diyor. Örneğin bu böyle bir durum olabilir. Ya da hmm, yani devlet kurumuysa bu, o zaman siz kurumu aşamazsınız tabii ki. Her ne kadar bereketli e, olsanız da, her ne kadar kol, eliniz kolunuz dolu sepet olsa da, kendinizden emin olsanız da sonuçta burada bir baskı var. Ama e, değilse, devlet kurumu değilse bu, e, siz durum karşısında siz güçlüsünüz, çok güçlüsünüz. İstediğinizi istediğiniz insana, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, sevgilinize, ortaklarınıza, herkese her şeyi yaptırabilirsiniz. Peki gidişatta ne olacak?
Gidişatta da kutlama var. Üç tane bayan var burada. Burada bir e, gezme, tozma, eğlence. Hmm. Üç kadının bir araya gelmesi, akrabalarınız, arkadaşlarınız olur, shopping durumu olur. Erkekler sizin hayatınızda birden fazla bayan olabilir. Burada birisi varken burada da birisinin kontrolü altında da hissedebilirsiniz. Bura, e, kendinizi ve burada üç tane bayan görüyoruz ve bu uzun zamandır devam ediyor. Aynı şekilde de devam ediyor, edecek. Yani hiçbir şey değişmiyor teraziler. Ya da burada üç bayan arasında bir durum var. Bu üç bayan kendi aralarında konuşuyorlar. Çok rahat, pozitif şekilde, eğlenceli bir şekilde e, kendi aralarında üç kişi bir şeyleri hallediyorlar ve siz sabırla bekliyorsunuz. Yani beklemek dışında sizin elinizden bir şey gelmiyor. Onun için siz her ne kadar burada kendinizi böyle e, işte ben e, başarılıyım, her şeyi yaparım diye göstermeye çalışsanız da aslında eliniz kolunuz bağlı. Siz bunu biliyorsunuz ki siz burada kurban durumundasınız. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Başka ne olabilir? Belki bu erkek size bir teklifte bulunacak. Beklenmedik bir şekilde, hani uzun zamandır bir bekleme vardı. Mektup geliyor, bir teklif size, çıkma teklifi olur, bir yolculuk olur, işbirliği olur. Her nedirse bir teklif geliyor size. Siz de burada kendinizi hem e, rahat, pozitif hissediyorsunuz, hem de e, bir taraftan da düşüncenizde bir şey feda etmem lazım diyorsunuz. Bunun için benim bir fedakarlık yapmam lazım ama ne yapayım diyebilirsiniz. Ya da şey gibi düşünebilirsiniz. Tamam, bir teklif geldi ama kıpırdamıyor olay yerinden. Yani ilerlemiyor. Adam bir teklif yaptı. İş yapalım, ortaklık yapalım, ne bileyim işte bir yere gidelim, bir seyahat, bir ilişkiyi üst aşamaya taşıyalım ama yok, şimdi kıpırdamıyor yerinden, benden bekliyor. Kadınlar siz bunu düşünebilirsiniz. Benden bekliyor. Onun için bu sizin kendi içinizde şey isteklerinizi bastırmak da olabilir. Bu aslan sizin içinizdeki isteklerdir, dürtülerdir. Bunları bastırmak da olabilir. Veya sinirlenebilirsiniz bu insanın böyle rahat e, duruşuna, kıpırdamamasına, yerinden zamana yaymasına sinirleniyorsunuz ama göstermiyorsunuz. Niye? Siz çünkü kendinizden eminsiniz. Onun dışında erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. E, siz bir baskı altında hissediyorsunuz kendinizi ve burada da bir elim kolum bağlı, işin içinden çıkamıyorum. Uzun zamana yayılı da üçlü bir durum var. Bunlar sizin kardeşleriniz mi, eşiniz, sevgiliniz mi, eşinizin akrabaları mı bilmiyorum artık kimse. Uzun zamandır devam eden burada üç kadınla ilgili bir durum var ve siz sabırla bekliyorsunuz. Peki bakalım bu durumun sonucu sizin için ne olacak, ne getirecek?
İki tane tılsım prensi. Minnacık minnacık iki prens geldi. Şimdi teklif. Teklif üstüne teklif. Bu bir başvurudur. Haberdir, yazışmadır, konuşmadır. Haber uçurmaktır, birisinin kapını çalma, kapısını çalmaktır, e, ziyarete gitmektir, misafir gitmektir, misafirin gelmesidir ve yine de aynı şekilde daha çok çocuklar gündemde. Yani bunlar çok genç enerjidir veya yeni başlangıçtır. Yani sadece yazışma, konuşma. Bu insan aslında yani genç bir talebe değil, yeni böyle hayata atılmış bir insan değil. Bu kocaman bir erkek bir insan da bunun daha aktif, hareketli olması lazım. Çünkü siz de öylesiniz. Ama sonuç olarak nedir? Yani merhaba, merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. <laughs> Böyle bir yani etki tepki aynı. Yani nasıl etki, aynı şekilde de geri dönüş var burada. İnsanlar size neyle gelseler, gelseler siz de onunla gidiyorsunuz insanlara. Ama burada yine de böyle küçük, temiz başlangıç. Çok yeni, çok taze. İşin başındayız. Deneyimsiziz. Bizi bu iş nereye götürecek bilmiyoruz. Finansa küçük küçük finanslar. İlişki ise adım adım ilerleme, adım adım. Yani aldı yürüdü değil. Burada belki siz istiyorsunuz alsın yürüsün, aktiflik gelsin ilişkiye ama bunun için burada eliniz kolunuz bağlı gibi hissediyorsunuz. Burada gidişatta da yavaşlama var. Burada yavaş yavaş küçük küçük yazışma, haberleşme, konuşma, işe başlamaksa daha yeni başlıyorsunuz. Belki de birisi sizi, çocuklarınızı bir yere e, yani bir yerde işe başlayabilirler. Bir erkeğin yardımı olabilir. Ya da bir erkek yardım edecek, siz iş bulacaksınız ve yolun çok başındasınız. Küçük küçük e, işlerle uğraşmaya başlayacaksınız veya geliriniz çok küçük olabilir başlarken veya yanınızda size yardım eden e, daha genç insanlar olacak, enerjiler olacak. E, yani kabul görecek, başvurunuz kabul görecek. Çok değerli, önemli, kıymetli bir bilgi elde edebilirsiniz. Ya da e, bu çocuklarınızın okulu olur, e, diploma işi olur, e, ya da ne bileyim işte finans durumları olur, nedirse burada e, temiz güzel bir enerji var. Ama dediğim gibi hani artık bu otuz beş kırk yaşlarda insanın yaptığı işler değil bunlar. Konuşma da o konuşma değil, başvuru da o değil, işe başlamak da o değil, bir ilişkiye başlamak da o değil. Burada çok böyle küçük, çok zayıf yeni bir başlangıç var.
Acele etmeden, e, hızlanmadan, yavaş yavaş bir ara sıra konuşmalar, yazışmalar, haberleşmeler. Ondan sonra e, işle ilgili ise dediğim gibi e, genç yardımcılar olabilir yanınızda ya da başvurunuz kabul görebilir. Bir yere başvurdunuz ve sizin için çok önemli, değerli bir bilgi. Finansa küçük küçük finanslar gelecek elinize. E, ama güzel sonuçtur. Yani ben kötü demezdim. Sadece bu güçle, bu kral, kral kraliçenin önünde bunlar çok küçük. Belki de çocuklarınızla ilgili bir durumdur. Peki bakalım Ağustos ayına neyle giriyorsunuz? Sevgili teraziler, iki bin yirmi iki Ağustos ayına terazilerimiz neyle giriyorsunuz? Kule, sosyal hayat, bulutlar, mektup yine de. Burada bir partnerliğiniz var. Uzun zamandır engelli, dağlı bir durumunuz vardı. Yani dağ olan, engel yaratan bir durumunuz vardı ve bu değişimdir. E, yuva kurmaktır, iş kurmaktır, partnerliktir, çocuklarla ilgili bir durumdur. E, ve buraya bir kule geldi. Kule iyi bir kuledir. Buradaki kule devlet kurumlarıdır, hastanelerdir, cezaevleridir, iş yerleridir, bankalardır. E, dinlenme tesisleri olabilir böyle dağlık arazilerde falan. Güzel kuledir bu. E, sosyal çevre var yanında. Yani tatile çıkabilirsiniz. E, onun dışında e, burada bir de sosyal çevreyle alakalı biraz kafa karıştırıcı bir durumunuz olabilir. Hani önümü göremiyorum. E, açıldım işe, çevreye veya tatile çıktım. Ama biraz böyle bir kafa karışıklığı var. Bulutlar geçici bir e, enerjidir. Yani çok kısa sürer. Uzun sürmez bulutlar. Onun için sizin burada biraz kafanız karışabilir ama çabuk geçecek. Sonra yine de bakın buradaki mektup, mektup tekrar gelecek. Bak iki kere size mektup geldi. E, bu mektup e, güzel bir haberdir. Güzel bir e, resmi evraktır. Beklediğiniz haberdir ve sizi sevindirecek, mutlu edecek sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın kendinize. Çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.